Merhabalar siz sevgili, saygılı, fedakar, cefakar, azimkar, disiplinli, planlı öğrencilerimiz. Hepiniz hoş geldiniz. Aramızda veliler de vardır, siz de hoş geldiniz. Aramızda okulunu bitirmiş, yeniden üniversiteye hazırlanan değerli büyüklerimiz de vardır. Sizler de hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Sadede gelelim değil mi? Lafı uzatmayalım. Şimdi dörtgenlerle ilgili biz dörtgen çeşitlerini gördük. Bir de bunların köşegenlerini inceleyeceğiz. Acaba köşegenler nasıl kesişir? Birbirini ortalar mı? Birbirini dik keser mi? Farklı mı keser? Hangi dörtgen nasıl keser? Köşegenler nasıl kesişir? Onları göreceğiz. Üçgenler konusundan farklı. Niye? Çünkü üçgenlerde köşegen yoktu. Neden yoktu? Tanımı gereği. Köşegenlerin tanımı neydi? Komşu olmayan iki köşeyi birleştiren doğru parçası. Üçgende her kenar, her köşe komşu olduğu için, her köşe komşu olduğu için, hatta her kenar da komşu zaten de, her köşe komşu olduğu için üçgenlerde köşegen yoktur. Köşegenler bizzat kenarların kendisi oluyor. Ama dörtgenlerde komşu olmayan köşeler olduğu için bunları birleştiren doğru parçasına ne deniyormuş? Köşegen deniyormuş. Peki komşu olan köşeleri birleştiren doğru parçasına ne denir? Ona da kenar denir. Tekrar söylüyorum. Komşu olan köşeleri birleştiren doğru parçasına ne denir? Ona da kenar denir. Neymiş bu köşegenlerin incelenmesi? Yamuktan başlayalım. Ne diyor? Bu normal yamuk gördüğünüz aşağıdaki. Normal yamukta köşegenler 4 farklı üçgen oluşturur. Ekranda görüyorsunuz bakın 4 farklı üçgen. 4 üçgenin 4'ü de farklı. İkisi sağda ve solda. İkisi aşağıda ve yukarıda. Köşegenler siyah renkle gösterilmiştir. Özellikle belirtmiş. Şunlar köşegen bakın. Yamuğun komşu olmayan köşelerini birleştiren doğru parçasına köşegen denir. Ha şurada x açısı oluştuğu için şu açıyla şu açı eş olmuş. X açısından dolayı. Şu açıyla da şu açı eş olmuş. Onun haricinde herhangi bir açı eş değil. Tüm kenarlar da birbirinden farklı gördüğünüz üzere. Onu da belirtmekte fayda var diyoruz. Tamam. Yamukta köşegenlerin kesişimiyle herhangi bir şey oluşmaz. Bir x açısı oluştuğu için karşılıklı açılar eş olmuş olur. Ama yamuğun özel halleri var değil mi? Bir yamuğun köşegenleri dik kesişiyorsa o yamuk ya ikizkenardır ya da dik yamuktur. Tersi her zaman doğru değildir. Bilmenize gerek yok. Burada bir beyin fırtınası yapmaya çalışıyor. Yani ikizkenar yamuğun ya da dik yamuğun köşegenleri her zaman dik kesişmez. Bir yerde diyor yamuğun köşegenleri dik kesişiyorsa o ya ikizkenar yamuktur ya da dik yamuktur.
Yani rastgele bir yamukta bu olmaz diyor. Rastgele yamuk dediğimde şu az önceki şekil. Yani diyor ki burada diyor iki yamuğun, iki köşegenin dik kesişme ihtimali çok çok yok diyor yani yok. Tamam. Kesişmez diyor. İddia doğru mu? Ben ona şöyle bir göz gezdireyim. İddianın doğru olma seviyesi yani ikizkenara benziyor gibi. Evet. De bir şey diyemedim. Yani onu kale almanıza da gerek yok diyeyim. İkizkenar yamuğa bakalım. İkizkenar yamukta köşegenler sağ ve sol olmak üzere iki aynı üçgen, üst ve alt olmak üzere iki farklı üçgen meydana getirir. Mesela ikizkenar yamuk bu. Gördüğünüz nereden anlıyorum? Şuradaki çentiklerden anlıyorum. Şunlar köşegenler. Gördüğünüz gibi köşegenlerim. Köşegenler bunları kelebekimsi olmuş bu. Şu alanla şu üçgenle bu üçgen aynı. Ama şu alttaki üçgenle üstteki üçgenin alansal yapısı aynı değil. Dolayısıyla bu üçgenler farklı. Tamam mı? Ama yan kanatlar aynı tip üçgen meydana getiriyor. İkizkenar yamukta ne zaman? Köşegenler kesiştiği zaman. Tamam. Bir de dik yamuk, gerçi ikiz yamukta da özel hal varmış. Ona da bakalım. İkizkenar yamukta köşegenler dik kesişebilir. Yani bazen olur bazen olmaz diyor. Bu durumda yandakiler dik üçgen olur. Üst ve alttakiler de ikizkenar dik üçgen olur. Bakıyorum yandakiler dik üçgen nereden anlıyorum? Buradaki 90 derecelerden. Alt ve üsttekiler de ikizkenar dik üçgen. İkizkenar olduğunu buralardan anlıyorum. Dik olduğunda buralardan anlıyorum. Yine ikizkenar dik üçgen burada da var bakın. Gördüğünüz gibi. Tamam. Bu da mantıken zaten düşündüğünüzde diyeceğiniz şeyler. Ya işte bunlar da ikizkenar oluşturuyor diyebileceğiniz şeyler. İkizkenar dik üçgenin köşegenlerinin dik kesişmiş özel halidir bu ekranda gördüğünüz şekil. Dik yamukta bir de dik yamuğumuz vardı ya bizim. Dik yamukta köşegenler 4 farklı üçgen meydana getirir. Ekranda görüyorsunuz. 4 farklı üçgen. Değil mi? Gördünüz. Bir de şu var. Eğer dik yamukta köşegenler de dik kesişirse iki farklı öklit üçgeni meydana gelir. Öklit üçgenleri mavi renkte göstermiştir. Bakın şunu hatırlıyor musunuz? Üçgenler konusunda vardı. Öklit olduğunu nereden biliyorum? 1. Şurada 90 derece. 2. 90 dereceden indirilen dikme de var. Dolayısıyla burada bir öklit uygulamam mümkün. Öklit nasıl uygulanıyordu onu da gösterelim. Şuraya H diyordum. Şuraya P, şuraya K diyordum. H kare eşittir P çarpı K. Tamam mı? Böyle de uygulanır. Bir de ikinci hali varmış bunun. Mesela burada da uygulanır. Eğer öbür köşegeni verdiyse. Bu da alt tarafla ilgili bakın. Alt tarafta bir dik üçgen var. Dik üçgenin aynı zamanda dik açısından çizilen bir de dikmesi var. Dolayısıyla burada da öklit uygulanır. Onu da gösterelim. Şuraya H derim, şuraya P derim, şuraya K derim. H kare eşittir P çarpı K derim. H kare eşittir K çarpı P de diyebilirim. Tamam, aynı şeydir bu. Tamam. Ha, bir de yamuğa özgün bir özellik varmış. Neymiş o? Yamuk dörtgeninde özel olarak bir de orta taban kavramı vardır. Orta taban. Ama sadece yamuğa mahsus bakın bu. Diğer dörtgenlerde yok bu. Sadece yamuğa mahsus. Neymiş bu orta taban?
Bir de şunu belirtmekte fayda var. Matematikte taban diye bir kavram yok. Bakın en üsttekine de taban demiş, en alttakine de taban demiş. Matematikte tavan diye bir kavram yok. Bunu prizmalarda daha iyi göreceksiniz. Üst taban var, alt taban var. Ama tavan diye bir kavram yok. Yamuğun paralel olmayan kenarlarının, paralel olmayan kenarları yani yan kenarlar oluyor. Orta noktalarını birleştiren doğru parçasına orta taban denir. Tanımı şekil üzerinde gösterelim. Yamuğun ortak olmayan kenarları yani birbirine paralel olmayan kenarlar pardon. Orta noktası bu. Şu paralel olmayan kenarında orta noktası şu. Bu iki noktayı birleştiren çizgiye ne deniyormuş? Orta taban deniyormuş. Orta taban. Hatırlayın böyle bir şekil gördüydük değil mi? Üçgenlerde benzerlik konusunda. Mesela böyle bir yamuk gördüğümüzde şuraya paralel olacak şekilde şu çizgiyi çizebilirim. Dolayısıyla bakın şu bir üçgenimiz vardı ya bizim son konuda işlediğimiz benzerlik konusunda. Onu görebilirim. Şuraya S derim. Şuraya 3S diyordum hatırlayın. Şuranın alanını bilmiyorum ama buranın alanıyla buranın alanının eşit olduğunu biliyorum. Ona da büyük T harfleri konulabilir. İki alanda aynı diye. Bu da yapılabilir. Ama bizim buradaki asıl konumuz orta tabanın nasıl bulunacağı. Bir şeyin ortası nasıl bulunur? Mesela 1 ile 5'in ortasında ne var? 3 var değil mi? 3'ü nasıl bulurum? 1 ile 5'i toplayıp 2'ye bölerim. Tamam mı? 3 öyle bulunur. Aynı şekilde orta taban da nasıl bulunur? Alt tabanla üst tabanı toplayıp 2'ye böldüğünüzde orta tabanın uzunluğunu bulursunuz. Tamam mı? Mesela örnek verelim yine. Şurası 4 ise, şurası 8 ise ortasını nasıl bulurum? 4 ile 8'i toplayıp 2'ye bölerim. Orta tabanda kaç çıkar o zaman? 6 çıkar. Böyle bir örnek. Orta taban böyle bulunur. Devam ediyorum. Orta taban paralel olmayan kenarları iki eş parçaya böler. Onu da şurada gösteriyor. Yani iki eş parçaya böldüğünü. Şu parçayla şu parça aynı. Bu parçayla da bu parça aynı. Mantıken de zaten ortadan ikiye bölen bir şeyin, orta taban denen bir şeyin ortadan ikiye bölmesi de mantıken gerekli olan bir durum. Üst ve alt taban ile orta taban uzunluk bakımından ilişkilidir. Üst tabana 2K dersek orta taban ve alt taban şöyle olur. Üst tabana 2K diyoruz bakın. Nasıl bir şekil çıkıyor. Neden böyle oldu? Şöyle düşünün. Burası 2K ya. Ben şuraya paralel olacak şekilde şu köşeden bir çizgi çiziyorum. Şu köşeden. Tamam mı? Şurası 2K'ydı ya. Aynı 2K burada da olmaz mı? Olur. Aynı 2K burada da olmaz mı? Olur. Burası 2K olur. Burada 2K olur. Artı T'si nereye gider? Öbür tarafa gider. T burada olur. Burada 2T değil miydi bizim üçgenlerde? O zaman alt taban ne oldu? 2K artı 2T oldu. Bakın. Burası da 2K artı T oldu. Burası da 2K oldu. Ne diyor? Bunun neden böyle olduğunu yamuğu bir üçgen ve bir paralel kenar olacak şekilde bölünce anlayabiliriz. Böldük. Bu da bölmüş. Bakalım. Gördüğünüz gibi. Bu öbür taraftan bölmüş. Yine aynı mantık. Değişen bir şey olmaz. Burası 2K ise burada 2K'dır. Burada 2K'dır. Burası T ise burası 2T'dir. Böyle bir bölme yapılabilir. Ya da şöyle parçalayabilirdik deyip bizim yaptığımızı gösterecek. O da bu.
Şuraya 2K'dır, buraya 2K'dır, buraya 2K'dır. Bura T ise buraya 2T'dir. Dolayısıyla bir de işin içine köşegenleri katalım. Bir de köşegenleri katıp bakalım diyor. Ortalık karışacak ama aslında çok karışmıyor. Nedenini söyleyeyim ben size. Şuradaki üçgene bakın. Görüyorsunuz değil mi? Şu çizgiye de bakın. Bu şöyle bir üçgen. Şuralar eşit parçaya ayrılmış. Dolayısıyla buralar da eşit oluyordu. Hatırlayın çünkü paralellik vardı. Şurayla şura paraleldi. O zaman hatırlayın ben buraya S dersem bura ne oluyordu? 3S oluyordu. Ben buraya K dersem bura ne oluyordu? 2K oluyordu. Gördüğünüz gibi onu da şuraya yerleştireyim. Tamam mı? He, bura 2K, bura K ise değil mi? Şuraya bakalım. Bura 2K artı 2T'ydi ya. Burada onun yarısı olacaktır değil mi? Yani T artı K olacaktır bakın. Anlaşılabiliyor değil mi? Yani şekli biraz inceleyin şöyle. Olur diye düşünüyorum. Mesela bize o mavi yeri şuraya taşıyalım. Onu da göstereyim size. Mesela şu üçgeni ele alalım. Bu üçgende şurası 2K ise burası orta taban olduğu için K olmayacak mı? Olacak. Şimdi şuraya bakın. Burası 2K artı 2T ise burası yine K artı T olmayacak mı? Olacak. Çünkü orta taban bu. Gördüğünüz gibi. Demek ki köşegenler işin içine girerse burası 2K olur. Burası 2K artı T olur. Burası 2K artı 2T olur. Ama KT K diye paylaşıyor bakın. Aynıydı zaten. Önceki örneklerde de aynıydı. Şöyle incelersek. Yine 2K, 2K artı T göstereyim. 2K, 2K artı T ve 2K artı 2T. Önceki de öyleydi. 2K, 2K artı T, 2K artı 2T oluyor diyoruz. Tabii soru çözdükçe orada bunları göreceğiz. Bunlar da az önce gösterdiklerim. İkisini de böyle göstermiş. Orta taban uzunluk olarak alt ve üst tabanların uzunluklar toplamının yarısıdır. Bunu demiştik. Hani 4-8 örneği vermiştik. Orta taban genellikle yamukta kullanılır. Diğerlerinde yoktur. Genellikle diyor da bir ihtimal belki kullanılan alan var da biz bilmiyor olabiliriz. Çünkü matematik sadece liseye münhasır bir konu değil. Üniversitede de matematik var. Matematik geniş bir konu. 3000 yıllık bir konu. Ola ki bizim bilmediğimiz bir şeyler de vardır diye öyle yazdık. Paralel kenarın köşegenlerini inceleyelim. Mesela şekle baktığınızda iki tane mavi üçgen var. İki tane de kırmızımsı üçgen var. Demek ki paralel kenarın köşegenleri iki farklı üçgene ayırıyor. Şuranın alanıyla buranın alanı aynı. Buranın alanıyla da buranın alanı aynı diyebiliriz. Başka ne özelliği varmış? Zaten şuraya x açısı olduğu için şu açıyla şu açı aynıdır. Bu açıyla da bu açı aynıdır deriz. Z harfi de var bakın. Şurada var mesela Z harfi. Bu Z harflerini falan düşünürseniz aynı olan açıları bulabilmemiz mümkün. Mesela şurada da ters Z var gördüğünüz gibi. X'leri gösterelim, X açılarını. Şurada bir X var gördüğünüz gibi. Tamam mı? O açıları kendimiz yerleştirelim. Mesela tersten baktığında şöyle de bir Z açısı var. Z paralelliğin olduğu yerde olur değil mi? Böyle de bir Z açısı var. İşte ona göre açıları yerleştirirsiniz. Ben temizleyip gösteriyorum size. Mesela paralel kenarın köşegenleri birbirini ne yapıyormuş? Ortalıyormuş. O zaman şurayla şurada aynı. Şu köşegenle şu köşegen eşit. Şu köşegenle de şu köşegen eşit. Tamam.
O zaman ne diyeceğiz? Paralel kenarın köşegenlerini birbirini ortalar. Bu cümle önemli. Paralel kenarda köşegenler birbirini ortalar diyoruz. Şekilleri inceleyin arkadaşlar. Bu size çok fayda sağlar. İnceleyerek de soru çözülür. Tamam. Burada ne diyor bakalım? Dikdörtgen. Dikdörtgenin köşegenlerine bakıyorum. Yine bakın birbirini ortalamış. Burayla bura aynı. Hatta köşegenlerin hepsi aynı ölçüde. Yani mektup zarfı gibi düşünün. Şurayla şurası aynı. Burayla da burası aynı. Dolayısıyla dördü aynı. Bunun dördü de birbirine eşittir diyoruz. Böyle bir özelliği var. Başka ne var ona bakalım. Ne diyor burada? Köşegenler birbirlerini ortalar ve boyları eşittir. Ortalamayı göstermiş. Açılar zaten x açısı olduğundan nerenin eşit olacağını bilirsiniz. Z harfi yine var paralel kenarda olduğu gibi. Ters Z de var yine paralel kenarda olduğu gibi. Yan Z de var yine paralel kenarda olduğu gibi. Buna göre açıları biz yerleştirebiliriz. Şöyle de bir Z'miz var. Açısal olarak baktığımda bakın şurada ikizkenarlık oluyor. Hani şurayla şura aynı ya. Burayla burada aynıydı. Dolayısıyla 4 tane ikizkenar üçgen oluşuyor. İkisi aynı, ikisi aynı. Ben buralara TT dersem alan olarak buralar SS olarak karşıma çıkıyor. Bunu incelediğimde. Şuralar ikizkenar üçgen. Birinci, ikinci, 4 tane de ikizkenar üçgen var. İkişer ikişer eş bunlar. Yani iki ikizkenar üçgen diğer iki ikizkenar üçgenden farklı olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi açısı olarak da dedik ya x açısı ve z açısı, onları görebiliriz. Ekran görüntüsü isterseniz alabilirsiniz. Gelelim kareye. Kare neymiş? Kare çok özellikli bir şekildir. Mesela eşkenar üçgende hani bütün açılar 60'tı ya. Bir de eşkenar üçgenin öyle bir parçalıyorduk da 6 tane 30, 60, 90 üçgeni elde ediliyordu ya, öyle bir şeydi. Bir yerde 60 derece lafı eşkenar üçgende olurdu. Eşkenar üçgenin tüm iç açıları 60'ar dereceydi. Karenin de öyle bir özelliği var. Karenin de köşegenleri birbirini kestiği vakit ortaya dolu 45 derece çıkıyor bakın. Bir, köşegenler birbirini dik ortalıyor. Kare çok özellikli bir şekildir bu konuda. Köşegenler birbirlerini dik ortalıyor gördüğünüz gibi. İkincisi, köşegenler birbirlerini ortalıyor. Üçüncüsü, köşegenler çizildiği vakit karenin dik açıları 45'er 45'er iki eş parçaya bölünüyor bakın. 45'er 45'er. Açılar da belli yani. 45 45 böyle bölüyorum. Tamam mı? Dolayısıyla 45 45 90 üçgenleri oluşuyor. O zaman şöyle diyebilirim. Karenin köşegenleri çizilirse 4 tane ikizkenar dik üçgen oluşur. 4 tane. 4 tane ikizkenar dik üçgen oluşur. Burada en önemli bilmem gereken şey ne? Köşegenler birbirini dik keser. Karede köşegenler birbirini dik keser ve ortalar. Köşegenlerin uzunlukları birbirine eşittir. Görüldüğü gibi köşegenler kareyi 4 eş ikizkenar dik üçgene ayırır. Diğer adıyla 4 eş 45 45 90 üçgenidir diyoruz. Karenin de böyle bir özelliği var ki içlerinde en önemlisi karedir. Bütün dörtgenler içinde en çok soru sorulanı karedir. Tamam mı? Eşkenar dörtgene gelelim. Şu karo dediğimiz müthiş şey var ya, hani nerede geçtiğini biliyorsunuz ya, siz bilirsiniz. Karoyu şöyle yan gösterelim ki daha iyi anlaşılsın.
Bu karo kareye benzer ama kare değil. Şöyle buradan çizdim, böyle buradan çizdim. Sizce dik kesti mi? Evet kesti. Tamam. Şimdi bakıyoruz. Şeklin orijinali burada bakın. Şu köşegenle şu köşegenin uzunluğu eşit ama diğer iki köşegene göre büyük. Şunlar da kısa olanlar bakın. Demek ki köşegenlerin kısalığı, uzunluğu eşkenar dörtgen yapıyor. Eğer köşegenler aynı olsaydı ne olacaktı? Kare olacaktı. Köşegenler aynı olaydı. Tamam. Ama köşegenler aynı değil. Şu açılar da birbirini ortalamış bakın. Sonra şu açıyla da şu açı birbirini böyle ortalamış. Dolayısıyla ne diyebiliriz? 4 tane yine üçgen. 4 tane aynı üçgen var diyebiliriz. Göstereyim ben size. Şu birinci aynı üçgen. Şu ikinci aynı üçgen. Yanlar da aynı bakın ve dördü de aynı bu üçgenlerin. Şu üçüncü aynı üçgen. Şu da dördüncü aynı üçgen. 4 tane aynı üçgenin alanı. O zaman şuraya S dersem burada S olur. Burada S olur. Burada S olur diyoruz. Eşkenar dörtgende de böyle bir parçalama var. Eşkenar dörtgen kime benziyordu? Paralel kenara değil mi? Hadi açalım onu bir daha izleyelim. Burada 4S vardı. Acaba paralel kenarda 4S mi var yoksa 2S 2T mi var? Şöyle bir bakalım. Gördüğünüz gibi üçgenler farklı. O zaman şuraya SS dediğim vakit buraya TT demek zorundayım. İki farklı çeşitte üçgen olduğu için diyoruz. Gelelim en cinsine, deltoid. Deltoid'e baktığınızda bir mavi üçgenim var, bir kırmızı üçgenim var. Köşegenler yalnız şuna dikkat edin, birbirlerini dik keser. Ve iki köşegen birbirini, köşegenin biri birbirini ortalarken diğer köşegen tarafından, ama diğer köşegende böyle bir ortalama yoktur. Onu göstereyim bakın. Şu kenarla şu köşegenin şu parçasıyla şu parçası aynı mıdır? Hayır. Dolayısıyla köşegenlerin biri sadece birini ortalar. Gördüğünüz gibi burayla bura aynı ama diğeri aynı değil. Yani şurayla şura aynı değil. Açısal olarak baktığımızda şu açıyla şu açı aynıdır. Gördüğünüz gibi. Şu açıyla da şu açı aynıdır. Aynı olma nedeni ikizkenar üçgenlikten. Şuradaki kenarla buradaki kenar eş olduğundan. Buradaki kenarla buradaki kenar eş olduğu için de D şu açıyla da şu açı aynıdır. İkizkenar üçgenin özelliği. Ama köşegenler birbirini dik keser. Bunu lütfen unutmayalım. Bu videoyu tekrar etmenizde fayda var. Not almanızda da fayda var. Bakın bizim kitapta şöyle geçer. Üçgenlere çok geniş bir zemin ayırmıştır. Ama dörtgenlerin sadece tanımını vermiştir. Niye böyle? Çünkü dörtgenlerin %10'u dörtgense %90'ı üçgendir. Mesela şu ekrana bakar mısınız? Bu deltoidde kaç tane üçgen var? 4 tane değil mi? Ve bütün üçgenin özelliklerini kullanabiliriz. Mesela deltoidin şu köşesi 90 derece olsaydı bakın burada öklit bile kullanabilirdik. Görüyorsunuz değil mi öklidi? Şu yanda öklit bile kullanabilirdik. HPK, onları da yerleştireyim daha iyi görün diye. HPK diye bakın.
Ya burada 90 ise zaten burada 90'dı. Burada da kullanabiliriz. Bunlar nerede var peki soru olarak? Etkinliklerimizde var. Etkinlikler nerede var? Şen Matematik kitabında var. Bir zahmet oraya da bir göz gezdirebilirsiniz. Zaten biz kitabın temellerini size sunuyoruz. Yani ıvır zıvır konuları vermiyoruz ki kafanız karışmasın diye. Bu kitaptaki temelleri aldıktan sonra siz diğer kaynaklara müracaat ettiğinizde iyi ki de bu kitabı almışım dersiniz diye umuyoruz. Sonuçları bizimle paylaşırsanız memnun da oluruz. Sonuçta genç bir kitap, yani yılların kitabı değil. Yeni hazırlanmış. Bazı şeylere dikkat edilerek hazırlanmış. Ha, Milli Eğitim bakın konu çıkarsa bile, bazı konuları dahil etmese bile kitabın zaten onlar grafiklerin son konuları oluyor, dahil etmedikleri konular. Bizim kitapta olmazsa olmaz Milli Eğitim tarafından sorulması gereken LGS'de, KPSS'de, TYT'de, AYT'de, ondan sonra KPSS'de, ALES'te tüm sınavları kapsayacak şekilde sorulan konulardan oluşmuş bizim kitap. Tamam mı? Yani olmazsa olmaz konular dediğimiz o zaten en önemli özelliğimiz nedir? Konuları basitten karmaşaya anlatıyor olmamız ki etkinliklerle ilgili videolar çektiğimizde bunu çok net anlayacaksınız. Evet. Bir konunun daha sonuna geldik. Bir de bundan sonraki konumuz var. O da ne? Dörtgenlerin alanlarının incelenmesi. Hani siz şimdi kareyi hep A kare diye gördünüz ya. Biz işte öyle anlatmayacağız. Biz üçgenlerden yola çıkarak anlatacağız. Çünkü ne dedik? Dörtgenlerin %10'u dörtgense %90'ı üçgenlerdir diyoruz. Evet, siz sevgili, cefakar, fedakar, saygılı, başarılı, disiplinli, sabırlı, azimli dinleyenlerimize bizi dinlediği için teşekkürler ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Öbür videomuzda görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın.